Canım kızım, prensesim.
Merve kızım.
Şaziye, gördün mü beni?
Esra.
Tilbe.
Canım benim, Olcay, Olcay.
Işıl kızım, ben baban.
Varlığım senin bir parçan. Sanma ki yalnız gözüm kaşım. Büyüse de bir gün boyum yaşım, sen hep benim kahramanımsın.
Bahar, bak kızım burada kucağımda kim var? Hala bizde duruyor. Evinde ve senin odanda.
Kızım işte bir zamanlar sen utanıyordun, dışarı çıkmıyordun, boyum uzun diye çekiniyordun. Ama şimdi eve gelmiyorsun.
I want to let you know you are the best daughter that man could have. I just want to say I love you.
Kızım bir tanem, bu senin basketbol hayatında biz senin devamlı arkandayız. Bu yolculuğunda seni hiçbir zaman yalnız bırakmadık, yalnız bırakmayacağız.
Yavrum, Amerikalılara Türk bayrağını salonda tur attırdığını, onun arkasından sana sarıldığımı hiç unutamıyorum. Yavru seni çok seviyorum, çok özlüyorum. Seni her zaman çok seveceğim.
Gözleri hep gülen adam, kahramanım benim canım babam.
Canım kızım, en iyi beşe seçildiğinde babayı işaret ederek ben bir taraftan ağlarken anneni ağlıyordum. Bu ve buna benzer pek çok ödül töreninde hep gözyaşıyla, sevinçle birlikte olduk. Seni çok seviyorum.
Dünya Kupası Türkiye'de olacaktı. 2014'te. O zaman da hesapladım. 2014 Cansu 20 yaşında. Ama inşallah orada görürüm dedim ve ilk defa Dünya Kupası'nda Cansu'yu gördük. Bu benim için müthiş bir şeydi.
Ben daha seni daha iyi işler yapacağına inanıyorum. O yeteneğiniz var. Yolun açık olsun.
Varlığım senin bir parçan. Sanma ki yalnız gözüm kaşım. Büyüse de bir gün boyum yaşım, sen hep benim kahramanımsın. Bir gün uçup gitsem de ben, kalbindedir sıcak odam. Gözleri hep gülen adam, kahramanım benim canım babam.